Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Windows biçimlendirmeyi bitiremedi hatasının çözümünü göstereceğim. Flash belleğimi biçimlendirmeye çalışıyorum fakat size de göstereyim. 32 GB bir flash bellek takılı. Bakın biçimlendir diyorum. Kapasite bunu bile algılamıyor. Dosya sistemi falan her şey seçili. Birim etiketi deneme diye bir şey yazayım. Gerçi fark etmez. Bakın başlat diyorum. Tamam diyorum. Windows biçimlendirmeyi bitiremedi diye bir hata alıyoruz. Şimdi bunun çözümünü şu şekilde yapacağız arkadaşlar. HP'nin bir programı var. USB Disk Storage Format diye. Bakın bu direkt flash belleğimi okudu. Kapasitesini falan her şeyini algıladı. Direkt biçimlendir diyorum. Formatlamayı onaylıyor musunuz diyor. Evet diyorum. Bakın şu an biçimlendirmeyi bitirdi. Gördüğünüz gibi flash bellek şu an sorunsuz kullanılabilir durumda. Şöyle göstereyim. Bakın 32 GB flash bellek kendine geldi. İçine herhangi bir veri atalım. Sorun olmadığını siz de görün. Bakın gönder diyorum. Çıkarılabilir disk E. Bakın arkadaşlar, az önce biçimlendiremediğimiz flash belleğimiz şu an sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Kapasitesi de gördüğünüz gibi 32 GB olarak görüyoruz. Evet arkadaşlar, bu ve bu tip videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun. Videolarımı beğenin. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.